İstiyorum. Çok çok teşekkür ederiz efendim geldiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Tekrar bekliyoruz.
Sağ olun.
Aslında bir gün böyle azgın bir gene nehirden geçmek üzere bir babayla bir kız. Kız küçük, ne yapacağını bilmiyor. Baba diyor ki elimi tut diyor. Dikkatli geçelim. Tabii o baba şefkatiyle, demin senin söylediğin şefkat, o da baba şefkatiyle kızına bakıyor. Elimi tut diyor. Kız diyor ki hayır baba, ben senin elini tutmam diyor. Niye diyor, buradan geçeceğiz. Sen benim elimi tut diyor. Neden diyor. Baba diyor, ben herhangi bir şey gelince diyor senin elini bırakabilirim. Ama biliyorum ki sen benim elimi hiçbir surette bırakmazsın burada diyor. İşte bunu sadece babalar değil, bizi yaratan evrensel güç, isterseniz Allah diyelim, isterseniz başka bir şey, asla elimizi bırakmıyor. Biz onun elini bazen bırakabiliyoruz. Ama ne olursa olsun emin olun ki o elini bizim üstümüzden hiçbir zaman ayırmıyor. Hiçbir zaman umudumuzu kaybetmeyelim. Hiçbir zaman korkmadan keyiflice yaşayalım. İyi akşamlar efendim.